Babatorik.
Süper Lig'de haftanın en önemli maçında Fenerbahce ile Trabzonspor karşılaşıyor. Trabzonspor açısından tabii hafta içinde oynanacak bir Lazio maçı var. Grupta bence iyi bir açılış yaptı ki Avrupa Ligi performansını, e, ligdeki performansını oyun anlamında da farklı buluyorum ben Trabzonspor'un. Daha e, hani daha özgüvenli oynayan, daha kaliteli. Tabii bunda mesela tabii yani yabancı sınırlamasının da olumsuz etkili olduğunu düşünebiliriz. Çünkü yabancı oyunculardan e, hem elindeki fazlalık nedeniyle hem de kadrodaki e, rotasyon açısından faydalanan takımlardan bir tanesi. Şimdi mesela Bosingwa da e, bu rotasyonun içerisine girdi. Bosingwa da e, yani Konyaspor karşısında bence çok kötü gözükmedi. Tabii ki yani o bildiğimiz e, üst düzey liglerde oynayan Bosingwa kadar e, bir performans ortaya koymadı ama e, yani yine elinden gelen mücadelenin iyisini yaptığını düşünüyorum ben. E, bunun dışında tabii e, Trabzonspor'un dediğim gibi Lazio ile oynayacağı maç ve e, Lazio maçının önemi. Çünkü Lazio maçında mesela Trabzon kazanırsa bir anda grup liderliği için farklı bir şey duruma gelebilir. Yani e, bu grupta Lazio'dan hani e, içeride kaybetmediği beraberlik bile bence bir avantajdır. Çünkü şu anda grubun favorisi gibi gözüküyor Lazio. O yüzden böyle bir e, plan program içerisinde Lazio maçının ehemmiyeti çok yüksek olacak. Şimdi ardından Fenerbahçe maçına çıkacak. O yüzden mutlaka bu maçta dediğim gibi e, diğer bütün takımlarla yaptığımız gibi Avrupa Ligi maçının ardından e, tekrar değerlendirmesi gereken maçlardan birisi olarak bir kenara not edelim Fenerbahçe Trabzon maçı. Fenerbahçe e, Avrupa Ligi'nde e, Avrupa Avrupa'da yoluna devam etmediğinden beri lige artık bütün motivasyonu lige vermiş durumda. Ersun Yanal'ın rotasyonları mesela Musa Sow örneğinde olduğu gibi çok tartışıldı. Belki ileride de yine tartışılacak ama anlaşılan takım içerisindeki bütün bu rotasyondan doğacak problemleri en aza indirgemiş ve e, birlikte hareket eden e, bir e, takım duygusunu, takımdaşlık duygusunu geliştiren bir e, Fenerbahçe görüyoruz. E, bu her zaman için, her takım için iyi gidiyor. Galatasaray'ın ve Beşiktaş'ın yaşadığı e, olumsuz durumlardan e, farklı olarak Fenerbahçe'de işler ki normalde tam tersidir genelde, işler çok daha e, sakin gidiyor. O yüzden Fenerbahçe şu anda ligde bir anda öne çıkan takım olarak gözüktü. Futbol kalitesi açısından bence kadronun yapabileceklerinin çok altında bir Fenerbahçe görüyoruz ama o bile galibiyete yetiyor. Gençler Birliği deplasmanından da böyle döndüler bence. Hani ne kadar tartışılsa hakem hataları ki bence hani şöyle maçı değerlendiren, maçı izleyen insanlar çok daha açık bir şekilde görmüşlerdir ki yani Fenerbahçe zaten hani o hatalar, o anlamda olumsuz anlamda hata varsa hatalar yapılmasaydı bile maçı elinde tutabilecek gibiydi. Gençler Birliği Fenerbahçe'nin canını çok fazla maç içerisinde yakamadı, onu söylemek lazım ve Fenerbahçe ne yaptığını bilen bir takım görüntüsündeydi. Ee, o yüzden deplasman ki Fenerbahçe'nin iki senedir e, Aykut Kocaman döneminden beri diyelim, hatta geniş tutalım hikayeyi, e, daha en önemli sıkıntılardan birisiydi. Gençler Birliği biraz böyle bir moral oldu. Zaten Ersun Yanal'ın en maç sonu röportajında dikkat ettiyseniz vurguladığı şeylerden biri de o deplasman durumuydu. Maça dönecek olursak iki takımın arasındaki rekabeti biliyoruz. Son yıllarda yaşanan gerilimi biliyoruz. Ee, Bir hafta boyunca dinlenmiş Fenerbahce. E, sadece bütün konsantrasyonunu lige vermiş. Hatta Türkiye Kupası'nın da bu anlamda geri planda itileceğine dair şeyler duymuştuk. Bütün motivasyonu lige vermiş. Şu anda e, takım olarak birbirine kenetlenmiş Fenerbahce. İç sahada oynayacakları bir maç. E, bütün bu olumlu art, e, durumlar ki Lazio ile dediğim gibi grubun önemli ve kritik maçını oynayacak Trabzonspor. Oradan dönecek, Fenerbahce maçına gelecek. O yüzden Fenerbahçe'yi taraf bahsinde öne çıkarıyor. Ben bu maçta Fenerbahce galibiyete yakın taraf olarak görüyorum. E, Trabzonspor tabii ki kolay teslim olmayacaktır ama e, yani Trabzonspor'un önemli ve kilit oyuncuları, Trabzon'da fark yaratacak oyuncular, Malouda gibi, Bosingwa gibi oyuncular bu yoğun maç trafiğini hani fizik olarak ne kadar taşırlar ve Trabzonspor o üst kalite oyunu, o iyi, iyi futbolu ne kadar sürdürebilir? E, yani üst üste bunun da bir sınavı olacaktır bu maç. E, ama dediğim gibi maç anlamında baktığımızda, skor anlamında Fenerbahce bence galibiyete yakın taraf.